Türkiye'de en sevdiğim içerik üreticilerinden birisi Grammarly sponsor almaya başlamış ve bu da Grammarly'nin Türkiye pazarına açılmak istediğini gösteriyor. Türkiye'deki insanları Grammarly'ye çekmeye çalışıyor. Ben de daha önceden Grammarly kullanmıştım. Üniversitenin ilk yıllarında daha sık kullanıyordum. Bazı şeyleri düzeltmem gerekiyordu. Grammarly'nin düzelttiklerine ya da önerileri hoşuma gidiyordu. O zaman kullanıyordum. Ama o zaman kullanırken bile eklentisini indirmiyordum. Çünkü gizlilik politikasına bakmıştım ve gizlilik politikası inanılmaz kötü. Girdiğiniz, yazdığınız her şeyi kaydediyor sunucularına, hiçbir şekilde silmiyor. Eğer ki siz hesabınızı silip benim verimi sil demediğiniz sürece özellikle kayıt altında tutuyor ve eğer ki eklenti olarak kullanıyorsanız işte e-mail'de yazdıklarınız, WhatsApp'ta yazdıklarınız, nerede ne yazıyorsanız hepsini kaydediyor. Ve ben de bu videoda size Grammarly'nin neden kötü olduğunu göstereceğim. Yani bu söylediklerim spekülasyonda kalsın istemiyorum. Gizlilik politikasına beraber bakalım istiyorum. Daha sonrasında size daha güzel bir alternatif önereceğim. Tabii ki şunun da farkındayım. İleride Grammarly bana sponsor olacaktıysa da artık olmayacak bu videodan sonra. Sağlık olsun. Ben size daha da güzel bir alternatifini göstereceğim. Gizlilik politikası sayfasına geldiğimizde burada sizin verilerinizi satmıyoruz ve satmayacağız yazıyor. Bu kadar. Tabii ki bu kısaltılmış bir şey. Burada read more deyip daha fazla ne topluyorlar ne toplamıyorlar bakmanız lazım. Her ne kadar burada biz satmıyoruz desek de bu verileri Facebook daha önceden hatırlayacak olursanız Cambridge Analytica'ya bütün kullanıcıların verilerini verdi ve seçimleri değiştirdiler. Kaç ülkede seçim değiştirdiler, neler neler yaptılar ve bunu yaparken de herhalde Facebook gizlilik politikasında sizin verilerinizi Cambridge Analytica'ya ya da üçüncü partilere satıyoruz demiyordu. Hiçbir firmanın gizlilik politikası satıyoruz demez. Ama bakalım neler topluyormuş. Burada Read More'a tıkladığınızda neler topladığını görebiliyorsunuz. Ben bunların altını çizdim ama özetini kendi web sitemde yazdım. Web sitemdeki bu yazıyı da aşağı bağlantıya bırakırım. Hizmetimizi kullandığınızda internet protokolü, tarayıcı türü ve sürümü, saat dilimi ayarı ve konumu, tarayıcı eklenti türleri ve sürümleriyle işletim sistemi ve platformunu içeren kayıt verileri ve cihaz bilgileri. Burada yapmaya çalıştığı şey sizi olabildiğince diğer bütün kullanıcılardan tanımlayabilecek veriyi topluyorlar. Bu da ne demek? Adınız soyadınızla da kaydolmamış <laughs> olabilirsiniz, ayrı hikaye ama diğer bütün kullanıcılardan siz A kişisi, Ahmet, Ayşe, Mehmet kimseniz bunu bir defa toplamak istiyor. Neden? Birincisi analiz sebeplerinden, işte birileriyle işbirliği yaparken bizim uygulamamızı şu kadar kişi kullanıyor diyebilecekler. Net bir rakam verecekler. Ama tabii ki sadece bu nedenden dolayı bu kadar veri toplamasına gerek yok. Neden? Bunu sadece IP adresiyle de ya da bir iki şeyle de çözebilirler. İşte ne diyorlar? Yok uygulamamızdaki çöküşleri falan anlayabilmek için, şunun için bunun için falan diye mazeret uydurup bütün böyle sizi bütün kullanıcılardan tanımlayabilecek verileri topluyorlar. Bir defa bu var. İkincisi aşağı geldiğimizde ürünlerimizi kullanırken yüklediğiniz, girdiğiniz veya başka bir şekilde ilettiğiniz tüm metin ve belgelerden oluşan kullanıcı içeriği. Yani bir defa siz Grammarly'nin eklentisini kullanıyorsunuz. WhatsApp'ta girdiniz birisine bir şey yazıyorsunuz. E-mail'de girdiniz birisine bir şey yazıyorsunuz. O eklenti orada çalışıyor ve sizin bütün verilerinizi alıyor ve bunları saklıyor. Kendi sunucularına ne yazdıysanız. Özel de olabilir, özel olmayabilir. Bunları ne yazdıysanız kendi sunucularında bir defa saklıyor. Ve bunları ne kadar sürede sildiğini yazmıyor. Ben özellikle gizlilik politikasına baktım. <laughs> Kaçırmadıysam ne zaman sildiğini yazmıyor. Sadece siz girip özellikle derseniz benim bütün verilerimi sil derseniz o zaman siliyorum diyor. Ki o zaman bile meçhul, silmiyorsa da <laughs> nereden bileceksin.
Bilemezsin çünkü özgür yazılım değil. Ve hatırlayacak olursanız burada verinizi satmıyoruz diyor. Ama paylaştıklarını burada açık açık söylüyorlar. Peki burada şu soruyu sormam gerekiyor. Satmakla paylaşmak arasındaki fark nedir? Yani tamam, birinde satarken para alıyorsun karşılığında ve kullanıcı verilerini birilerinin kullanması için vermiş oluyorsun. Diğerinde de paylaşıyorsun. Belki para karşılığında paylaşmıyorsun. Belki başka bir şey alıyorsun karşılığında ya da belki başka nedenlerle paylaşıyorsun. İşte işbirliği adı altında başka bir şey yapıyorsun. Kimlerle paylaşıyormuş bakalım. Diyor ki burada güvenilir hizmet sağlayıcıları. Burada görüyorsunuz Trusted Service Providers. Ürünlerimizi sağlamak, korumak, tanıtmak ve geliştirmek için Amazon Web Services gibi hizmet sağlayıcıları kullanıyoruz. Başka sitelerin sunucularını kullanıyorlar. Doğal olarak ilk bakışta normal gözüküyor. Evet tamam, Amazon Web Services sunucularını kullanıyoruz ve mecburen sizin verilerinizi orada depolayacağız. İlk bakışta mantıklı geliyor ama bazı şeylerin çok açık olduğuna da bakmakta fayda var. Ürünlerimizi sağlamak, korumak, tanıtmak ve geliştirmek için bütün bu tanımı alırsak bir sürü üçüncü partiyle paylaşıyor olabilirler. Tabii kimlerle paylaşıyorlar tam olarak nasıl oluyor bunları da bilmiyoruz. Sadece Amazon Web Services gibi demiş baştan sağmak. Devlet kurumları, düzenleyiciler ve diğer yetkili üçüncü taraflar diyor. Tabii ki böyle bir platform kullanıyorsanız devlet kurumlarından ya da düzenleyicilerden ya da diğer yetkili kişilerden verileri saklayamayacağını bilmenizde fayda var. Mutlaka birisi aşağı yazacak ki abi benim bir verimi ne yapsın? Yani ben bir kişiyim. Benim WhatsApp'ta Ahmet'e Ayşe'ye yazdığım şeyi Grammarly görse ne olacak diyor olabilirsiniz. Bunun sonra siz Big Data'yı beslemiş oluyorsunuz ve bu sizin bir kişinin verisi değil. Yani Yusuf İpek'in ya da Ahmet'in ya da Mehmet'in verisi değil bu. Yüzlerce, binlerce kişinin verisini aldıkları zaman bu verileri yine tekrar topluma karşı kullanabilmeye başlıyorlar. Dolayısıyla bizim aslında ürünleri seçerken nasıl tıpkı ürün seçerken daha bilinçli seçmeye çalışıyorsunuz. Hem kendiniz adına hem çocuklarınız adına hem aileniz adına hem de çevre adına nasıl daha bilinçli tercihler yapıyorsunuz. Burada da o tercihi yapmanız gerekli. Çünkü mahremiyet hakkınızı bu şekilde vermeye devam ettikçe ve bu şirketler bu gücü bize karşı kullanmaya devam ettikçe mahremiyet haklarımız gitgide daha da azalmaya başlayacak. Dolayısıyla bu konuda bilinçlenmemiz gerekiyor. Ve bu saklayacak bir şeyim yok argümanına Edward Snowden'in bu konu hakkında güzel bir sözü var. Alıntı yapıyorum. Saklayacak bir şeyiniz olmadığı için mahremiyet hakkını önemsemediğinizi savunmak, söyleyecek bir şeyiniz olmadığı için ifade özgürlüğünü önemsemediğinizi savunmaktan farklı değildir. Edward Snowden. Benim söyleyecek bir şeyim yok. Benim ifade etmek istediğim bir şey yok. Dolayısıyla ifade özgürlüğü de önemli değil. <laughs> Demekle benim saklayacak bir şeyim yok. O yüzden mahremiyet de çok önemli değil, ne olacak demek arasında çok büyük bir fark yok. Aslında bu tarz verileri paylaşmak da istemiyorsunuz ama işte işin içerisinde bir şirket olduğu zaman bir tek benim verimi ne yapacak? Daha fazla bilinçli bir şekilde düşünmeniz lazım. Aynı zamanda mahremiyetinizi koruyan alternatifler varken veyahut da bu alternatifleri talep etmek varken neden bu uygulamaları kullanalım diye size <laughs> tekrar sormak istiyorum. Ama yine de günün sonunda karar sizin. Yani verilerinizin sizin için önemli olmadığını düşünüyorsanız, paylaşmak istiyorsanız da paylaşabilirsiniz. Ama bu kararı alarak bilinçli bir karar almıyorsunuz ve bu kararı alarak toplumu kötü yönde etkiliyorsunuz.
Haberiniz olsun. Yani en azından bir şeyleri kötü yönde etkilediğinizin bilincinde olun. Alternatif ne diye soracak olabilirsiniz. Alternatif ise languagetool. Languagetool özgür bir yazılım bir defa. Dolayısıyla Language Tool'u kendi sunucunuza kurup veya kendi bilgisayarınıza kurup hiçbir şekilde veriyi paylaşmadan da kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şansınız var. Ama tabii ki bu uygulamayı sunucunuza ya da bilgisayarınıza kurmak biraz teknik bir işlem olabilir. Her ne kadar bunu kendi GitHub sayfalarında açıklıyor olsalar da bunu herkes yapmak istemeyebilir. Yani en azından bu videoyu izleyen birçok kişi bunu yapmak istemeyecek. Dolayısıyla kendi online sağladıkları servisi de kullanabiliyorsunuz. Online servisleri kullandığınızda tabii belli başlı veriler paylaşıyorsunuz. Ama Language Tool'un gizlilik politikası Grammarly'nin gizlilik politikasından tamamen farklı. Bir defa yazdığınız şeyleri tamamen sunucularında depolamıyorlar. Sadece mesela bir öneri yaptı, o öneriyi reddettiniz. O reddedilen kelimenin bir öncesini bir sonrasını ve kelimenin kendisini alıp sunucularında saklıyorlar. Ki işte neden reddetti bunu anlayabilelim diye. Daha sonrasında bunun da saklanma süresi var. Belli bir süre sonrasında siliniyor. Web sitelerine kaç kişi giriyor, kaç kişi kullanıyor gibi belli başlı analizler tutuyorlar. Ama bu verilerin hiçbirisi sizi kişisel olarak Ahmet, Mehmet, Ece gibi tanımlayabilecek veriler değil. Dolayısıyla bu sadece kendi analizleri için koydukları bir şey. Ve peki bunun doğru olduğunu nasıl inanabiliriz diye soracak olursanız, genel anlamda eklentileri olsun, kendi uygulamaları olsun, özgür yazılım olduğu için topladıkları verilerin de söylediklerinin az çok doğru olup olmadığını buralardan da yine doğrulayabiliriz. Ve tabii ki yine dediğim gibi bunun hiçbir şekilde Language Tool'a güvenmiyorsanız bile, <laughs> söylediklerine güvenmiyorsanız bile her zaman kendi bilgisayarınıza veya sunucunuza yazılımı kurup çalıştırma hakkınız da var. Çünkü özgür bir yazılım. Aynı zamanda Grammarly'de olmayan güzel bir özellik de var. Mesela İngilizce yazıyorsanız bazı şeyleri kopyala yapıştır <laughs> yaptığınızda falan paraphrase etmek isteyebilirsiniz. Mesela burada bir kopyalama yapayım. Cümle bu. Burada paraphrase kısmına geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi languagetool mesela benim için bu cümleyi rephrase ediyor. Farklı farklı tonlamalarda formal veya non-formal şeklinde rephrase ediyor. Peki bana şunu soracak olabilirsiniz. Grammarly'ye kıyasla correct nasıl çalışıyor? Bence oldukça güzel çalışıyor. Ama tabii siz çok yıllardır Grammarly kullanıyorsanız belki beğenirsiniz, belki daha iyi dersiniz, belki daha kötü dersiniz, bilmiyorum. O sizin kararınıza varacağınız şey. Ama en azından bence Grammarly kullanıyor olsanız bile en azından eklentisini kullanmayın. Yani en azından hangi makalenizi çeviriyor olursanız olun bari girin kendi web sitesindeki işte o makalenizi yazın, ondan sonra oradaki düzeltmeleri yapın çıkın. Tabii ki mümkünse yine özgür yazılım olan Language Tool'u kullanın. Neden? Çünkü bilinçli bir tüketici olun. Peki siz Grammarly ve Language Tool hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kendiniz bilinçli bir tüketici misiniz? Grammarly konusunda olsun ya da farklı yazılımlar konusunda olsun. Sizce bilinçli bir tüketici misiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Videoyu bitirmeden yanında gördüğünüz destekçilerime de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get Galactic Garlic, MG Corporation, Mustafa Yılmaz, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan, Mirza, Emirhan Koç, Kayt Umut, Enes Gözü Küçük, L, Keyifli Bolu, Bruk, Tarık Akay, Raven, Çağan Ergün, Altnamırız, Muhammed Taha, Utku Aslan, Çaykovski, Selim Bayanoğlu, Berk Akkaya, Mert Genç, Paradoks, Osman Onur Koç, Abdullah Olucuoğlu, Mehmet Han Korkmaz, İsmail Sarıkaya ve Serkan Teşik. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.